Evet komiserim.
Bay Sanskar, size bir haberim var.
Ne oldu? Lucky'den bir haber mi var?
Bay Sanskar, otobanda telefonunu değil, sadece cüzdanını bulmuştunuz ya.
Evet, ne olmuş?
Telefonuyla ilgili bilgi aldık. 6 aydan sonra telefonunu açtı.
Komiserim, emin misiniz? Lucky'nin telefonu mu?
Evet, şu anda konumunu belirlemeye çalışıyoruz. İsterseniz...
Ben hemen oraya geliyorum. Ayrıca evden kimseye bunu söylemeyin sakın. Lucky'yi bulana kadar boş yere ümitlenmelerini istemiyorum. Teşekkürler. Neden buraya geldik?
Efendim, konumu yine değişti.
Bay Sanskar, Lakşya'nın telefonu çalınmış olmalı. Bugün de başkasına satılmış. Bu yüzden açıldı ama telefonu alan kişi yer değiştirip duruyor. Şahıs şu anda buralarda bir yerde. Ondan buraya geldik.
Peki. Evet ama ofise gelmem zaman alır. Toplantıyı sen idare et, olur mu?
Alışverişten sonra organizatörleri aramam gerek. Aa!
Görmüyor musun? Önüne baksana.
Bırak beni. Kaba şey.
Ne mırıldanıyorsun?
Sana ne benim ne mırıldandığımdan?
Ha tabii. Deliden başka ne beklenebilir ki? Ama bu benim şanssızlığım. Çünkü bunu çok geç gördüm.
Öyle mi? Öğrendikten sonra neden yanımda kaldın? Bıraksaydın ya.
Çünkü bırakmak senin adetin. Benim değil. Ayrıca istesem bile senden kurtulamıyorum. Sürekli bir bahane uydurup yanımda bitiveriyorsun. Tıpkı bu defa Uttara'nın düğününü organize etme bahanesi gibi.
Ben gelmedim Bay Maheshwari. Sen getirdin. Ben istemedim. Sen istedin. Şimdi çek acısını.
Çeken sen olacaksın.
Bay Sanskar, Lakşya'nın telefonunun yerini bulduk.
Lakşya'nın mı?
Gelin.